Sen buraya. Kaç parmak? Sekiz parmak. Sekiz parmak. Evet.
Katır kutur ediyor zaten.
Tamam, rahat bırak. Şimdi ka- ba- al, al oradan şöyle. Rahat bırak.
Ama dikkat et.
Tabii bir taraf.
Ya sen rahat bırak kendini de çok fazla kıtlatamayız. Sen biraz şey olur. Bir dakika, dur bakayım.
Ben onu formülünü buldum onu senin.
Rahat bırak. Şey versene havluyu.
Hakikaten ciddi de şey amca.
Biraz bunu şey Biraz şey.
<laughs>
Ben geldim de anladım zaten omurga da şey oldu. Biraz
Şuraya masaya koyalım.
rahat bırak şimdi. Nefes al burnundan, kendini sıkma. Nefes ver. Burnundan ver. Burundan ver. Tamam. Açıldı.
Çok iyi geliyor.
İndir bakayım başını bir. İndir başını. İndir.
Başka inmiyor şey.
Ama şu an.
Tamam, bir santim şey oldu.
Evet.
Yedi bak. Biraz daha indir. İndir biraz daha.
Bir dakika.
Tamam.
Bak şurada küt diyor değil mi?
Tamam. Bir dakika dur, ben sana biraz daha bir şey yapacağım. Koy bakayım şunu.
Orada küt diyor yani.
Şöyle başını şuraya koy. Koy başını. Kay. Tamam.
Aygün aynı babam gibi.
Bir dakika dur bakayım.
Hatırlamıyorum, tabutta falan kafa nasıl yukarıdan. Anne. Video çekiyoruz, tabut değil.
Yastığı
Bir dakika dur bakayım. Kaldır başını. Kaldır. Bir dakika, bir saniye.
Baba tam yastık koyabilirsin. Bırak. Rahat bırak.
Diğer taraf. Biraz.
Bir Onder abinin doktor oluşunu, bir de şunu öğretmen oluşunu idrak edemiyorum.
Nefes al.
Salıncak
Sen girme, sakin ol. Rahat ol.
Nefes al.
Evet.
Endekini, endekini çekmek için de hidrolik lazım Önder.
Sallanıyorlar Muhammed Berk. Sallanıyorlar, oyun oynuyorlar.
Yıkılsalar ne güzel.
Elin.
Oh.
Oo iyi.
Tamam. Elin, bir elini ensene koy.
Belini nasıl sıralar?
Diğerini koy. Tamam. Çalış da. Çok fazla bastırmayacağım. Biraz sadece bir açmaya yönelik. Nefes al ver. Nefes al ver. Acıyor mu?
Cevap vermediğine göre acıyor.
Nefes al ver. Nefes al ver. Tamam. Bir de bir de son nefes al ver. Tamam. Tamam. Boynunu sen çevirme, ben çeviririm. Tamam, diğer tarafta.
Amca sen de çıkıyorsun ha. Düzgün poz ver.
Tamam. İn. İndir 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 indir. İndir indir indir. İndir amca, biraz daha indir. İndir biraz daha.
Hadi kanka.
İndir biraz daha.
Devir damperi.
İndir biraz daha. İndir biraz daha. Tamam. Saçlar değdi. Biraz daha.
Biraz daha saçlar değdi. Az daha gel amca. Az daha gel.
Önder abi iğneler koluma batıyor.
Tamam. Ha biraz daha de- değdireceksin kafanı neredeyse. Biraz daha az daha zorla.
Gitti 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 gitti.
Değdi değdi biraz daha zorla. Az daha.
Başardın.
Ver ver. Ver biraz daha. Ver biraz daha.
Video çekiyoruz baba, hızlı indir artık şu kafanı.
Değdi neredeyse. Ver.
Ağrı tam şu kısmın arkasına geldi yani.
Tamam. Tamam az daha değil. Az daha değirsen bir şey olmaz sen. De devam et. Devam et. Vur. Ha vur. Vur vur. Ha vurdun işte tamam. Bravo tamam.